Ben burada çalışan olsam sana bedava veririm.
Ne diyorsun?
Şey param çıkmadı da karnım açtı.
Olsun, ne istiyorsun?
Bir tane gevrek alacaktım da.
Ver al buyur.
Alayım mı?
Ver ver.
Yok gerek yok abi ona ya. Teşekkür ederim.
Kumru ne kadar?
Kumru 3,5.
3,5. Ver iki tane yer misin gel?
Bugün seyyar satıcı gevrek dileneceğim. Poğaça dileneceğim. Bakalım verecekler mi? Ben de çok merak ediyorum. Evsiz olduğum için borunun içinde kalıyorum. Çok merak ediyorum. Bakalım neler olacak. Hadi başlayalım. Kolay gelsin. Gevreğin ne kadar abi?
1,5 abi.
Efendim?
1,5.
1,5. Neyse ya, eyvallah abi sağ ol. Param çıkmadı da 75 kuruş var. Olur mu? Eyvallah abi sağ ol. Gevreğin ne kadar? 1,5. 1,5. Eyvallah abi sağ ol. 75 kuruşum var ama. Vermiyor mu? Eyvallah abi sağ ol.
Kaç tane?
Bir tane abi.
Sarayım mı yiyeceksin?
Ha yiyeceğim abi ya direkt. Karnım aç. 75 kuruş. Abi 75 kuruşum var, olur mu abi ya?
Bizde mana çim var.
Karnım çok aç abi.
Vallahi mana çim var.
Eyvallah abi sağ ol. Ya bir şey diyeceğim sana. Ben çok susadım. Ha? 1 lira mı? Ben çok susadım da benim param yok. Su içebilir miyim senden? Parayı vermeyeceğim ama yok param. İçebilir miyim? İç diyorsun yani. İçeyim mi ben şimdi bunu? Çok teşekkür ederim o zaman. Aldım ben bunu, para vermeyeceğim. Tamam, vermiyorum. Tamam sağ ol. Gel seni öpeyim. Aferin sana. Şimdi ben alacağım, senden su alacağım. Şöyle söyleyeyim, ben hiç Starbucks'ın kahvelerini içmedim de param da yok. Bana bir Starbucks kahvesi ısmarlar mısın? Peki teşekkür ederim. Abi, su. Gevreğin ne kadar?
1,5 kardeşim.
1,5 lira.
Ya ben ne yapıyorum?
Abi 75 kuruşum var, olur mu?
75'e biz alıyoruz onu.
Vallahi karnım aç.
Biz o parayı öyle alıyoruz.
Karnım aç abi ya. Eyvallah. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Gevreğin ne kadar? 1,5. Abi 75 kuruşum var ama. 75 kuruşum var ama. Eyvallah abi sağ ol. Merhaba ya, bir şey diyeceğim. Benim bir tane şeker alabilir miyim senden? Param yok ama. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Yiyorum ama. Ne kadar?
He?
Ne kadar gevreğin?
1,5.
1,5. Bir tane alacağım abi de.
Ya 75 kuruşum var dayı, olur mu ya?
Mümkün değil.
Karnım aç biliyor musun? Sabahtan beri bir şey yemedim.
Abiciğim benim değil. Ben burada çalışan olsam sana bedava veririm.
Eyvallah dayı.
Ne diyorsun?
Şey param çıkmadı da karnım aç dedim.
Olsun, ne istiyorsun?
Bir tane gevrek alacaktım da.
Ver al buyur.
Alayım mı?
Ver ver.
Yok gerek yok abi ona ya. Teşekkür ederim.
Kumru ne kadar?
Kumru 3,5.
3,5. Ver iki tane yer misin gevrek?
Bir tane yeter abi ya.
Bir tane gevrek ver.
Yo yo bir
Bir tane mi iki tane mi?
Bir tane istiyorum.
tane yeter abi ya.
Bak sen bir tane.
Siz mi vereceksiniz parasını?
Tamam ben vereceğim. Ver. Bir tane de peynir ver.
Böyle bir adamlar ki ben bak burada da çalıştım. Orada olsa bunu bedava veririm şimdi. Ama samimi olarak söylüyorum bak şunu al sen.
Bir zahmet sen şuradan alır mısın? Ben tezgahta bıraktım bozukları.
Amca gevreğin ne kadar? 1,5 lira. Ya o kadar çıkacak mı ama dur bakalım. Ya gerek yok, gerek yok amca hiç onlara. Amca 75 kuruşum var, olur mu ya? Karnım aç da. Karnım aç, sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Amca çok teşekkür ederim.
Tamam, tamam.
Vermeyeyim parayı. Sağ ol amca. Yani ben burada dolaşıyordum da Param yok daha doğrusu, aç karnım aç.
Evet.
Hani biraz açım abi yani. Bir 5 liranız 2-3 liranız varsa vallahi çok sevinirim ya. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Kardeşim kendine iyi bak.
Sen de abi. Sağ ol.
Allah'a emanet ol. Bir şeye ihtiyacın olursa veren biz buradayız, tamam mı?
Eyvallah. Dur bir tane abi. Gerek yok ona abi ya, gerek yok. Hiç, direkt ver öyle sen. 75 kuruşum var abi ya, olur mu?
Çalışanız kardeşim.
Vallahi karnım aç abi sabahtan beri şey.
Haklısın. Biz de yemeyeceğiz yani. Bizden kesiyorlar yani.
Sizden mi kesiyorlar?
Aynen. Bizim olsa sıkıntı olmaz.
Eyvallah abi sağ ol.
Para da.
Teşekkür ederim. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Gevreğin ne kadar? 1,5 lira. 25 kuruş, 25 kuruş daha, 75 kuruş. Eyvallah abi sağ ol. 75 kuruşum var da. Bir tane verir misin 75 kuruşa?
Ya bizdeki maçı zaten onlar balığı.
Eyvallah abi sağ ol. Çok sağ ol dayı.
Koy şunu.
Şöyle söyleyeyim, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sana sarılmak istiyorum.
Rica ederim. Sağ ol.
Abi sana da sarılmak istiyorum çünkü siz burada işinizi yapıyorsunuz.
Memleket.
Yo yo kesme kesme, almayacağız.
Al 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 lütfen.
Hayır hayır, karnım aç değil. Bak amca, şu sosyal deney yaptık sana amca. Şurada kamera var. Verecek misin vermeyecek misin diye bir kontrol edelim dedik. Çok teşekkür ederim. Kırmadın bizi, parasız insanlara.
Rica ederim. Rica ederim çocuğum.
Senden isteyen insanlara gevrek vermen bizi çok duygulandırıyor. Çok teşekkür ederim. Bir İzmirli olarak kolay gelsin diliyorum. Sağ ol. Sosyal deney yaptık sana. Verir misin vermez misin diye bir kontrol edelim dedik. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Abi şöyle sosyal deney yaptık abi sana.
Bak orada. Al orada.
Teşekkür ederim. Yok.
Al bir şey olmaz.
Sosyal deney yaptık. Acaba veriyor musun, vermiyor musun diye, aç karnımızı doyuruyor musun diye. Video çektik seni. Gevrek için çok teşekkür ederim. Şöyle çok teşekkür ederim. Sağ ol. Yayınlıyorum bunu abi. Eyvallah. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın.